Önce havaya düşüyor, ardından suya, en son toprağa. Bir hafta arayla yeryüzüne düşen cemrelerin sonuncusu bugün toprağa düştü. Cemreler baharın gelişini müjdeliyor. Ateş, kor ve köz anlamına gelen baharın habercisi cemre sırasıyla havaya, suya ve toprağa düşüyor. İlk cemre on dokuz yirmi Şubat'ta havaya, ikinci cemre ise yirmi yedi Şubat'ta suya düştü. Üçüncü ve son cemrenin Mart ayının başında toprağa düşmesi bekleniyordu. Toprağı ısıtan tohumları filizlendiren cemre bugün toprağa düştü. Cemre, Şubat ayında birer hafta arayla havada, suda ve toprakta oluştuğu sanılan sıcaklık yükselişi demek. Cemre her yıl Şubat ayı sonunda önce havaya, sonra suya, son olarak da toprağa düşüyor. Cemreler düştükten sonra havalar ısınmaya başlıyor. Cemre düşmesi hayvancılıkla uğraşanlar için soğuk nedeniyle dışarıya çıkartamadıkları hayvanların otlarına kavuşma zamanının yaklaştığını, tarımla uğraşanlar içinse toprağın işlenme döneminin geldiğini ifade ediyor.
Valla fazla deresi yoktur.